Çok pamuk bir inişle birlikte memeler baş kaldırmış, memeler baş kaldırmış, kavuşmuyor düğmeler. Alevlali, zalim zalim zalim. Amına kodumunun. Amına kodum. Neyse tamam, çok çok sadece tamam. Ananı sikeyim. Aa, aa. Ananı sikerim.
Dokuz kere tutunamadı ya.
Ananı sikerim. Ananı sikerim. Ananı siktim. Tövbe yarabbim ya. Az siktir. Az siktir. Ya sikerim bak bu oyunu. Sikerim. <laughs> No, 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 no.
Tamam yola indi. Tamam, sıkıntı yok.
Nereye ineyim?
Sıkıntı yok.
Nereye ineyim?
Sıkıntı yok.
Nereye ineyim?
Yol, yola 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 yola.
Nereye?
Hayır hayır hayır, yol değil.
No, no, no.
O çatıya in, çatıdan saksı atla, çatıdan saksı atla.
Yol. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Kim oldu?
Ah! Hala deniyor bir de. Yok lan, o yüzden değil. Şu an zevkindeyim. Sikerim sizi.
Lan!
Hayırdır lan?
<chuckles>
Konkorum yok. <laughs> Konkordu kaldım tek. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ya kız kestim ya. İndim artık. İn artık oradan, ucundan değme. Amına kodumun oyunu. Ya sikerim ama ya. Allah kıracağım yumruğu, vuracağım ha. A ya gerçekten mi Fulya? Ya Fulya gerçekten mi ya? Abi gerçekten mi ya?
Ben sana bir şey yapmadım ki.
Yani koskoca evrende.
Abi hakkını helal et.
Ha! Ay, ay. Tamam. Aa, oraya atlayabiliyor musun? Orospu çocuğusun sen. Sen bir orospu çocuğusun. Niye yetişemedi? Niye yetişemedi?
Space basmadın. Space basmadın.
Sikeceğim space'i bak, sikeceğim space'inizi ha. Bak space'i. Basayım mı? Kodumun space'ine basayım böyle. Tamam oldu oldu, düzeldi. Space kendine geldi.
Yeri sikiyor.
<laughs> Şimdi yer sikiyor beni galiba, ne lan? <laughs> Aha! Kafam kaldı. Ah!
Ne düşüyordun ya normalde.
Ah! Ah! Arkadaş, arkadaşlar benim dikkatim çok dağıldı. Ay! Şuradan bir geçsem. Oh. Cesaretliyim gözlerine baktıkça aşkımı bulurcasına.
Oğlum tam olacak gibi oldu.
Ah! Ah! Tamam. Hayır ya! Şaka mı yapıyorsun? Amına kodumunun. Şaka mı yapıyorsun? Şaka mı yapıyorsun? Ha! Sen dağıttın bak. Masal diyarlara göç edip yeniliyorum. Abi işte bu yeni başladı bu. Amına kodumunun.
Abi sakin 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 sakin.
Ananı sikerim. Tövbe yarabbim, çok net söyledim. Pardon, pardon, pardon. Hiç beklemediğim bir yerden geldi de o.
beş yüz beş ne?
beş yüz beş dakika mı sürmüş?
Bitti mi?
As we climb towards success,
Yes!
end goal was the real purpose
Sonunda be!
Vay amına, bitti lan sonunda.
lies in the journey.
Sonunda be!
Life is similar in that it's not about reaching a goal, but about the experiences we have along the way.